İstemediği için.
Tabii tabii.
Biraz sinirli herhalde.
<laughs> Gergin.
Nedense böyle 3 ay sağ olsun bayağı bir beni, bayağı ama yani herkese artık böbrek hadi. Okan da diyor ki doğurana kadar söyleme. Oldu canım. Ben de diyorum ki gaz.
Aa, bebek ağlıyor, ağlama çocuğum.
Gaz de insanlara diyorum, hani şaka yapıyorum onu, git sen gazetecilere de. Gaz o gaz bir şey değil falan ama gerçekten işin şakası bir yana çok zor bir hamilelik geçirdim.
4. aya kadar mı sakladık?
Evet 4. ay, o da niye biliyor musun? Hani insanlar diyor ki o 4 ay kocan adamı söylemedin. Niye havuza atlarken adamın videosunu koydun? O tamamen şeyden de hani bu işte test sonuçları alınıyor ya, Amerika'ya gidiyor kan sonucu işte Down sendromu her şey temiz çıksın dedim.
Evet, evet.
Ben söyleyeceğim, ben dayanamıyorum çünkü.
Tabii.
Çünkü böbrek böbrek bana işte sağ olsun daflarım her gün Twitter'dan yazıyorlar. Ya Demet abla deme, bu böbrek bu kadar uzun sürmez, başka bir doktora daha mı gitsen acaba?
<laughs>
Çünkü sürekli hastanede açıyordum gözümü, artık delik deşik olmuştum, sürekli serum. Çünkü ayağa kalkamıyordum, sürekli bulantı. Serumlar bitti, yine bulantı devam etti. Yani bunu 9 ay da çeken varmış. Hiç bizim Özlem Yıldız, seni anlamıyorum ben hiç böyle olmadım diye gırtlağına yapışasım geliyor yani.
Dedim sana. Ay. Ben de hiç olmadım ama ben bir tek ikizlerde olmadım, ne yapayım?
Hiç yani.
Ay bana kalsa 10 kere daha hamile kalırım, bayılırım.
Ne?
İnan bana.
Benimkisi bir tane olarak kalacak, çok mersi.
Neden?
İsteyenlere Allah fazla fazla versin.
Doğursun da göreceğim ben. Doğursun bir tane, bak öbürleri nasıl arkasından gelecek.
<laughs> Sezer de öyle diyordu, ben yani gerçekten çok şey oldum. Hani ben acıya dayanıklıyım falan ama çok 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 yaşadım o yüzden.
Çok sağlık sorunu yaşadın. Bir de daha evvelden de bu konuda çok küskünlüklerin olduğu için haklı küskünlüklerin oldu.
Hı.
Yaşayıp kaybettiğin oldu, kırılganlıkların oldu.
Evet.
Bence onların da sende duygusal birikimi vardı.
Tabii tabii.
Hadi yine olacak mı, bir aksilik olacak mı?
Şimdi bir de tabii aynen. Şimdi bir sene öncesinde biz tedavi de görüyordum. Artık hani o kadar eminsin ki ya bu sefer <laughs> kesin ya artık hani tüp zaten olur yani falan diyorsun. Hani negatif olunca böyle artık şey oluyordum. Nasıl ya, neden, bende mi bir problem var acaba? Ya Okan'a boşanalım falan bile dedim. Yani ben çocuk yapamıyorum sana dedim. Çünkü durmuyor. 2 tane de düşüğüm olmuştu. Aa, saçmalama falan ama o çok istiyor. Hani çok isteyen bir adama da çocuk verememek, onun psikolojisi var.
Evet. Tüp bebekte ne kadar tedavi gördün tüp bebek için?
Bir sene 2 kere denedik. Tüp bebeği 2 kere denedik.
2 kere. Onun olmaması hüsran değil mi?
Tabii canım, hani o tüp yani illaki olur deniyor ya, hani işte bir sürü arkadaşım var bana doktor öneriyorlar. 46 yaşında biri hamile kalmış, işte 50 küsür yaşında.
Ve bunu sen deniyorsun, olmuyor.
Hadi ya öyle ya falan filan deyince. Hadi benim doktorum da Fevzi sağ olsun. Vallahi 30 yaşındaki şey yani sende annelik şeyi var. Tabii tabii deyip ben böyle kendimi bir şey zannediyordum artık olacak herhalde.
Estağfurullah.
2 kere de olmayınca o tam hüsranlıkla sonra başka bir doktora gittik. Dedi ki ben anlamıyorum yani niye bu kadar ısrarlısınız dedi. Kafayı boşaltın dedi, yani hiçbir şey takılmayın. Ya dedim bu doktor hiçbir şey bilmiyor, öyle saçma şey mi olur, kendini rahata bırak. Gerçekten de işte Şeyda'yla çalışmıştım, zayıfladım. Ondan sonra hani herhalde dedim zayıfladığımdan dolayı böyle bir şeydeyim.
Yok ya, hiç alakası.
Ondan sonra hani o yani iyi bir şeye girdim herhalde, kafayı boşalttım, Bodrumlara gittim, aileyle tatil falan. Ya düşünsene 5 haftalığa kadar bilmiyorum yani. Hani çıkıyorsun dışarı, alkol içiyorsun herhalde diyorum zehirlendim yediğim balıktan falan filan.
Bize dedi ki doktor 5 haftalık dedi. Pardon ben <laughs> emin misin diye. Gerçekten inanamadım yani. Hala şokum devam ediyor.
Şimdi ekran...
<laughs> Ara ara.
<laughs> Çok güzel.
Ara ara.
Ha, ekran başındaki ne kadar hamile kalmak isteyen insana umut veriyorsun şu anda. Yani tüp bebek denedin olmadı, düşük yaptın olmadı.
Ha, onu söyleyeceğim aynen.
Bütün genç kızlar, hamile kalmak isteyenler, düşük yapanlar hepsine çok ümit veriyorsun.
Bir de ileri yaşta olabilir. Yani ben 41 yaşındayım. Ben diyordum herhalde yaşımdan dolayı böyle bir problem var ama hiç alakası yok. Yani tamamıyla yukarıdakinin işine karışmayacaksın.
Maşallah.
O yüzden de şimdi 5 aylık.
Ne kadar oldu şimdi? 5 aylık. Konserlerini sana demiştim 8,5 aya kadar neredeyse yapabilirsin diye.
Seni sonuna kadar çalıştıracağım diye.
Evet, çalışacaksın diyorum. Yani hamileliği başta gerçekten korkuyordu yani. Eşini ben çok seviyorum, eşini. Çok efendi, çok namuslu, çok saygılı bir çocuk. Yani çok az bir arada olduk ama kendi insan tanıma kapasiteme biraz güveniyorum. O yüzden Allah yanından ve başından eksik etmesin. Bunu sana hep söylüyorum.
Amin, sağ ol. <laughs> Biliyorum, sağ ol. Teşekkür ederim.
Evet, herkesin bir önceki yaşamı var ama kocam deyip, eşim deyip yola çıktığın insanda gerçekten çok doğru karar verdin. Onu sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Bugün çok toplantısı varmış.
Bütün bir yaz tatil. Şimdi ben ona dedim ki bak dedim bu olaylar bitsin o tedavi görürken. Söz dedim kışa yine devam ederiz bu tüp müp olaylarına. Sen bana dedim harika harika bir...
Tüp müp olayları. Aa, bu böyle tüp müp olayları.
Tabii canım artık iyice şeye vuruyorum ben. Harika bir yaz geçir bana dedim. Beni Amerika'ya götür böyle bir tatil yaptır falan filan dedim. Ondan sonra sana istediğin kadar deneyeceğim dedim. Çünkü gerçekten o da çok sıkıntılı ve çok stresli bir dönem.
Ay senin kadar stresli değildi adamcağız.
Ben öyleyim.
Bu gerik Naci.
Ben öyleyim. <laughs> Tabii.
Öf. Bir gerik bir gerik. Ben dedim çocuğa bak aynısını da söylüyorum zaten. Bu dedim artist, şarkım, klibim, kilo alamayacağım, göğsüm bir şey. Sen hele bir çocuğu emzirme.
İnan, ben sana bir şey söyleyeyim mi? İnan onları falan, yok yok onları falan.
Göğsüne möğsüne bir şey olur diye bak bak. Ben gelir dayarım buraya.
<laughs>
Oo, çok güzel beceririm o işleri. Tabii.
Onları falan geçiyorsun yani. Şimdi hiç umurumda değil. Mesela 10 kilo almışım. 8'de 10 oldu. Yani normalde her ay 1 kilo alınması lazımmış.
Olacak tabii.
İnan o şeyde de değil. Mine şeyde ay bastırız parayı bir ayda veririz.
Tabii canım. Bu arada sabah Şeyda ile konuşma yapıyor.
<laughs>
Çok severim Demet'i. Alo yanlış birini mi aradım dedi. <laughs> Onu birini böyle çok severim. Çok güzel uydu diyor. Nasıl güzel çalışmışsınız siz onunla?
Ben biliyorsun disiplin senden bile önce geldim bugün biliyorsun.
Biliyorum.
<laughs> Aa benden önce yayına giren.
Gerçekten, gerçekten 22 yıllık meslek hayatımda benim bu şuursuz erken gelişlerim herkes tarafından bilinir.
<laughs>
Herkesten önce gelir, abi geldim bu oturmuş boyanıyor. Ne dedim Nilay'a asistanıma? Kimse boşuna bir yere gelmiyor. Hiçbir başarı tesadüf değil. Programın yapımcısından sen önce o stüdyoya geliyorsan senin burada gülün de, şarkın da, dekorun da, ağırlanman da ona göre oluyor. Programın editörü de, yapımcısı da, asistanı da herkes böyle oluyor. Böyle.